YouTube'a atacağım. Bir ışığı aç. Tamam, daha güzel çıkıyorum.
Hmm.
Bu arada çok az fark var ama sen bu ışığı tutmak zorundasın. Şimdi biraz geri gidiyorum. Geri gittim, çok belli oluyor mu? Şöyle yapsam belli oluyor mu? Anne. Ya ben yaslanmak istiyorum ama.
Böyle dursa bile olur. Ben sana yapayım.
Yapmayacağım.
Hı. Şifresini biliyor musun telefon?
Atacağım. Paşalar gibi atacağım. Pat. Yok, yapamadım. Pat. Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslında ben diş videosu çektiğim için biraz daha yakın olmam mı gerekiyor? Bence evet, geri geldim.
Aldım.
Ben onu Trendyol'dan aldım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizle plak tedavisi hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ben, ya da bilmiyorsunuz. Çünkü o zamandan beri video atmadım. O zamandan beri pek video atacak bir şeyim olmadı. Daha doğrusu hani o kadar büyük bir olay olmadı hayatımda. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün 25 Aralık. Ben plak tedavime 24 Aralık'ta başladım. Pardon, 24 şeyde başladım. Kasım'da başladım. Hatta 24 bile değildi. 13 ya da 14 Kasım'da başlamış olmam gerekiyor.
Aralarsa
Hemen tarihten bakayım bir dakika. Şimdi 15 Kasım'da ben plak tedavisine başlamışım. Şu an 25 Aralık. Biraz size bu sürecin nasıl geçtiğinden bahsetmek istiyorum ve plak yenileme süreçlerinden falan filan burada bir sürü göstereceğim her şeyi. Öncelikle ben yazın ailemle birlikte diş doktoruna gittim. Diş doktorunda işte bir şeyler hani dişlerimizi tedavi ettirmek için. Aslında gidiş amacım hani ya ben plak yaptıracağım işte ille plak istiyorum falan değildi. Ama dişimde bozukluklar olduğunu farkındaydım ve hani bunu diş teli falan istiyordum. Yani plak gibi bir şeyden haberim yoktu. Ama oraya gittiğimizde hani doktor daha böyle detaylı anlattığı için o daha çok hoşumuza gitti ve daha kolay kullanacağıma inandığım için. Çünkü her zaman böyle diş telinden falan korkan biriydim. Ama aslında güzel duruyor. Böyle herkes diş teli istiyor ama o aslında çok zahmetli bir şey. Bu plak onun kadar zahmetli bir şey değil. O şekilde işte doktorumuz da dedi ki işte böyle böyle şu kanallar, dolgular bunlar yapıldıktan sonra bunun böyle bir tedavi görmen lazım. Çünkü dişlerin yamuk. Cidden yamuk yani. Hani şeyi de koyarım buraya. Onun bir röntgeni var, onu da koyarım. Yamuk yani. Onun için dediler ki öncelikle hani plak tedavisine başlayacaksanız bunu önceden söylemeniz lazım dediler. Çünkü biz oraya yazın için gitmiştik. Ben farklı bir şehir dışında yaptırıyorum bu plaklarımı. Onu da o zaman söylememiz gerekiyordu. Biz bir ay bunu düşündük falan filan. En sonunda plak tedavisine karar verdik. Plak tedavisi için herkes için farklı süreçler olabiliyor. Ama kesin yapılan şeyler var. Mesela ilk önce bu plaklar size özel üretildiği için ilk önce sizin dişlerinizin ölçüsü alınıyor. Bu ölçüyle birlikte bu plaklar basıma gidiyor. Bu basım şeyi yaklaşık bir ay diyebiliyorum. Çünkü biz Ağustos'un sonuna doğru yaptırdık. Ve hani Ekim'in başında falan gelmişti. Yaklaşık işte bir ay falan. O tarz bir süre de yapılıyordu. Kişiye özel yapıldığı için bu kadar uzun sürüyordu. O şekilde benim Ağustos'ta ölçülerim alındı. Fakat ben ara tatilde gelebileceğimi söylediğim için benim plaklarım ara tatilde takılacaktı. Ve gittim. Hani öncelikle bana bunun çekimli bir tedavi olacağını söylediler tabii ki. Benim 37 tane plağım var şu an. Yani 37 haftalık bir süreç geçireceğim. Fakat bunun öncesinde bir çekimli bir tedavi oldum. Bunun olması sebebim de benim gerçekten ağzımda bu 20'lik dişlerim mesela daha çıkmadı. Ama 20'lik dişlerime bile ağzımda gerçekten yer yoktu. Ve ağzımdaki hani dişler bu sebeple kaymıştı. Bunun için bir oradaki dişlerin çekilmesi gerekiyordu. Ve küçük azı dişlerim çekildi. 4 adet dişim çekildi.
Bunu da ben 11-12 Kasım'da Kayseri'deydim. Yani şehir dışındaydım. Orada yaptırdığım yerdeydim. İlk gün gittim, iki dişim çekildi. Ondan sonra bir gün sonra bir gün ara verdik. Diğer gün tekrar gittim. Diğer iki dişim çekildi. Bir gün daha ara verdik. Ve hemen plaklarım takıldı. Çünkü hani plakları orada takmamız gerekiyordu. Bir haftalık bir süremiz vardı. Yani normalde plaklar hani çok fazla kontrol isteyen bir şey değil. Fakat yine de ayda bir kontrole gelinmesini istiyorlar. Fakat benim ayda bir gitmek gibi bir durumum yok. Şu an işte Şubat tatilinde tekrar gitmek zorundayım. Yani 2 aydır göstermediğim için. O şekilde sürekli bir kontrole gitmem gerektiren bir durum olmadığı için şehir dışında yaptırabiliyorum. Ama mesela diş teli yaptırmış olsaydım ben bunu asla şehir dışında sürdüremezdim. Çünkü ona sürekli tedaviye gitmem lazım. Yani sürekli bir şeyler değiştirmeleri falan lazım. İşte sürekli kontrole gitmem lazım. Ama plaklarda böyle bir durum olmadığı için benim için şehir dışında olması pek bir sıkıntı yaratmıyor. Ben bu maliyet sorularını çok gördüm. Aslında bu videoyu çekmeden önce de birkaç tane daha video izledim. Normalde de sürekli karşıma çıkıyor da. İnsanlar yani 10 ay önce bir 40-45 bin liraya yaptıran falan gördüm. Ben tedavim için 75 bin liraya yaptırdım. Ayrıca benim yazın dolgu ve kanal işlemleri de oldu. Yani ağız bayağı bir şeyden geçti aslında. Ama benim için gerçekten böyle en acılı süreç diş çekim süreciydi. Çünkü biz gittik, hani diş çekimi olacak ama hani ben biraz çok gerildim. Biraz değil, çok gerildim. Normalde kanal tedavisine falan bu kadar gerilmemiştim. Çünkü bir anda yapılmıştı ama diş çekimine böyle bir anda gidince ben çok gerildim. Ben normalde iğneden hiç asla kan falan aldırmayan bir insanım. Fakat benim bu tarafıma 4 tane iğne yapıldı uyuşması için çok normal bir şekilde. Ve hani o gün kulağımı hissetmiyordum. Zaten yemek yemiyorum. Yani 2 tane dişimi çekmişler ve dişler hani şu kadar uzunlukta çürük olmayan normal dişler köküyle birlikte geliyor. Böyle çekerken oynatıyor falan ağzının içinde. Çok garip bir his. Gülme be. İşte o şekilde bir gün ara verdim. Sonra tabii o günlerde yemek yiyemiyorum ben. Ölmeyeyim de falan su içiyorum. Böyle çorba içmeye çalışıyorum da hani acıdan yiyemiyorum. Ya acı değil hani hem kan akıyor, ben kana karşı çok hassasiyeti olan bir insanım. Yani kan görmeye dayanamıyorum. Kan gördükçe midem bulanıyor. Sus be. <laughs> O şekilde yani ben sadece o kısımlarda aslında biraz zorluk yaşadım. Çok fazla ağrım olmadı ilk günlerde. Yani zaten hani ağrı yapacak tek şey o iğnenin senin sinirlerine kadar girmiş olması. Normalde diş çekiminin öyle çok bir ağrısı yok. Zaten bana da doktor sürekli ağrı kesici falan verdi. Ben de parol içtim. Şöyle bir şey itiraf etmem gerekirse ilk diş çekiminde, yani ilk iki dişimin çekimi, pardon ilk burası çekildi. İlk iki dişimin çekiminde çok sıkıntı yaşamadım. Hani ağrılar normaldir falan filan diye. Ama o hala ağrısı devam ederken, kanaması devam ederken şu iki dişimin de çekilmesi, yani çekilmek zorunda olması daha doğrusu, yani tabii ki bunu doktorum isteyerek yapmadı da hani bu dişlerimin de çekilmek zorunda olması yine iki tane altlı üstlü beni bitirdi. Ben o gece mesela çok ateşlendim, uyuyamadım. Hani çok kötü iki gündü gerçekten. Hani kan akıyor, ağrım var, yemek yemiyorum, su içiyorum, sadece suyla falan besleniyorum. Ağzımda sürekli pamuklar var şöyle falan. Yani gittik gazlı bez falan aldık çünkü kan durmuyor ve kan durmadıkça kan yutuyorum resmen. Biraz kötü bir süreçti benim açımdan çekimli tedavi olduğu için. Yani ben size şu an yaşadıklarımı anlatıyorum da hani büyük ihtimalle çekimli tedavi olmuyor hastaların çoğu %70'inde falan.
O yüzden böyle süreçler yaşamıyorlar. Çekimli tedavi olsa bile mesela oralar iyileştikten sonra gidip plakları taktırdıkları için acı da olmuyor. Benim bu plaklarımı, daha doğrusu ikinci çekimim yapıldıktan sonra, ikinci ikilik çekimim yapıldıktan sonra bir gün yine ara verdik. Diğer gün plaklarım takıldı. Bu çok acı bir şeydi. Çünkü plak videolarını belki bu konulara ilgiliyseniz sürekli görmüşsünüzdür. Böyle ilk plaklarını takarken, çıkarırken ağlayanlar, gözlerinden yaş gelenler, işte acıdan çok ağlıyoruz falan. Ben ona gerçekten acıdan böyle bir gözlerim doldu. Çünkü yaralarım var, taze yaralarım ve o plağı oraya oturtmak zorundasın. Yani aslında bunun videosunu da belki çekerim. Biraz şey olacak ama yani ağzımın içini çekmek biraz garip olacak ama belki onu da eklerim videoya. O şekilde hani biraz acıttı o günlerde. Hele o gün yani yaralarım iyileşmemişken doktorum böyle bir anda tak diye onu takması, o an ben öldüm bittim. Yani normalde benim normal doktorum, yani bu çekimlerimi, kanalımı falan filan yapan doktorum. Hani böyle yavaş, nazikçe mesela iğneye oldum, kendimi kötü hissettim, 10 dakika yattım, sonra devam ettim falan. Ortodontist direkt tak diye takınca <laughs> biraz acıdı. O konuda yalan söylemeyeceğim. Acıdı. Sonra ben o gün mesela otobüse şehir yolculuğu yaptım. Yani 8-10 saat geldim. Sonra zaten ben bittim falan. O şekilde ilk plağıma o şekilde başladım. Anılarımı anlatayım dedim çünkü çok içimde kaldı. O şekilde biraz acılı bir tedavi başlangıcı ama ben sonucunun güzel olacağına inanıyorum. Çünkü aslında yani röntgeni koysam aslında anlayacaksınız ve son halini de gösteren bir şey var. Onu da koyarım büyük ihtimalle. Biraz daha genel bilgilerden bahsedeyim. Öncelikle biz bu plağı takıyoruz. Bu plağın sayısı kişiden kişiye göre değişiyor. Mesela benimki 37 plak. En fazla 58 duydum. 57 duydum galiba. Daha fazla olan da olabilir. Benim bu tedavi süresine göre değişiyor. Benim 37 tane ve plakların takılma süresi de değişiyor. Bazıları 2 hafta takıyor, bazıları işte bir ay takıyor falan. Bir ay hiç duymadım da işte farklı şeylerde takabiliyorlar. Ben haftada bir plaklarımı değiştiriyorum. 37 plakla birlikte 37 hafta. Yani ben Kasım'ın 15'inde başladım. Temmuz'un 25'inde benim tedavim bitiyor ve plaklarım, pardon dişlerim o simülasyonda gösterildiği gibi bir hal alıyor. Bu simülasyon diye bahsettiğim şey de bu akıllı bir yapay zeka teknolojisi olduğu için bu plakların üretiminde kullanılan bu plastikler, yani yapay zeka tarafından yapıldığı için hafta hafta bunların planı çıkarılıyor ve her haftada dişlerinizin nasıl bir konumda olacağını görebiliyorsunuz. Zaten hani bayağı bir fark olduğu anlaşılıyor ki benim şu an 6. plağım. Yani hatta 2 gün sonra değiştireceğim. Bu arada bir hafta çok hızlı geçiyor. 2 gün sonra değiştireceğim. 7. plağıma geçeceğim. O şekilde. Ben bu plakları günde 22 saat takıyorum. Daha doğrusu minimum 22 saat takıyorum. Ben genelde 1 ya da 1,5 saatlerde kalıyorum. 2'ye çok çıktığım olmadı ama hani çıktığım zaman da pek sıkıntı olmuyor. Çünkü genelde duyduklarımda 20 saat civarı söylemişlerdi ama ben 22 saat takıyorum. Yani 22,5, 23 bile olabilir yani. O şekilde ben çok çıkarmamaya çalışıyorum. Hani belli bir düzene oturduktan sonra zaten gidiyor. Ben ilk başta çok endişeliydim. Hani okulda ne yiyeceğim, nasıl yapacağım falan diye. Hiç endişeli olmadım. Çünkü hiç, pardon, endişelenmeme gerek kalmadı şu an. Çünkü göstereceğim şimdi. Bu bizim plak kabımız. Invisalign. Bu arada bunu da az önce izlediğim videodan öğrendim. Invisalign bu plak tedavisini ilk yapan firmaymış. Bu plakları ilk üreten firmaymış. O yüzden bu işten en çok para kazanan mı diyeyim? Şey yapan mı diyeyim? Bu bizim plak kabımız. Plak kabımız dediğim plak kabımızın kabı. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeyden geliyor. Hatta Invisalign şurada yazıyor.
Plak kabımın kabı. Bu benim plak kabımın. Tamam. Üçüncü kere söylemeyeceğim. Plak kabımın kabı. Şurada bilgilendirme kılavuzları falan var. Almanca, İngilizce, Türkçesi de var. Şöyle altında da var. Şimdi plak kabımı göstereyim. Bu da benim plak kabım. Şöyle. Normalde gelirken şöyle geldi. Ben bunu açtım. Bu benim yeni best friend'im. Bununla her yere gidiyorum. Yani bu olmazsa ben yokum. Bu olmazsa ben evden çıkamıyorum yani. Yani çıkıyorum da hani olmuyor. Şurası plastik zaten. Bu da mesela yemek yediğiniz zaman peçeteye koymak yerine buna koyuyorsun, çıkarıyorsun. Hem daha şey oluyor, hijyenik oluyor. Hem de kaybetme ihtimalini en aza indirmiş oluyorsunuz, öyle söyleyeyim. Fakat ben bunu normalde kullanmıyorum. Bu evde duruyor mesela. Hep onu taşıyorum. Bunun dışında mesela benim burada yapılacaklar listem var. Daha doğrusu yapmamam gereken. Yani bilgilendirme formum var aslında. Burada da hatta tedavimin ne zaman biteceği falan da yazıyordu. O şekilde. Şimdi biraz daha detaylara gireceğim. Şunu kabına koyayım. Ben bunu poşet olarak almıştım bu arada. Şöyle bir poşet. Bu böyle. Ben genel olarak okula bir tane küçük bir çantayla gidiyorum. Yani genel olarak yapacağınız her yere diş fırçası, diş macunu ve plak kabınızla gitmeniz daha iyi olacak. Bu arada bu video yamuk mu? Umarım güzel, düzdür. Şöyle bir çantam var. Şu kadar küçük. Ben bunu taşıyorum her gün. Diş macunum var. Bu biraz büyük. Normalde daha küçük bir diş macunu kullanıyordum ama bitti. Bir ara küçük alacağım ama hangi ara bilmiyorum. Klasik diş fırçam. Bunu ben sürekli değiştiriyorum. Daha doğrusu sürekli değil de normal diş fırçalarının kullanım süresi 3 aysa ben bunu 1,5 ayda, 2 ayda falan değiştiriyorum. Çünkü ben günde 2 kere, pardon 2 kere değil, ben günde 4 kere fırçalıyorum. Dişlerimi ve plaklarımı. Aslında plakları diş macunuyla fırçalamayı pek önermiyorlar. Fakat ben sabun bulamadığım yerlerde diş fırçasıyla, diş macunuyla fırçalıyorum. Şu şekilde de size plaklarımı göstereceğim. Şöyle. Erdem Asli. Bu şekilde 3 kutum var benim 37 tane olduğum için. Bununla 1 ile 15 arası var. 16 ile 25 arası da olması lazım. Ama 3. kutumu daha almadım. Bu şekilde Invisalign'in üretiliyor, geliyor. Şimdi size şeyi göstereceğim. Ben bunu ters sokmuşum. Az önce edindiğim bilgilerden şeyle şuradaki QR kodu okutup diş gelişim sürecimizi görebiliyormuşuz. Fakat ben bunu yeni öğrendim. Az önce izlediğim videodan öğrendim. Şu şekilde plaklarımız kaplarda, paketlerde. Bunları normalde çıkarılmaması gerekiyordu. Ben ilk şeylerde biraz heyecanlanıp çıkarmıştım. Yoksa şöyle uzuyor, gidiyor. Yani gerçekten hani belli bir süreden sonra zaten bu değişimi fark ediyorsunuz. Mesela benim 4. plağım, 5. plağım, şu 6. plağın yeri mesela bu boş. Bu da 7. plağım. O şekilde. Şu an aklıma gelenlerden birkaç tane bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. İlk günlerde çok ağrı falan filan, o konuyu biraz girmek istiyorum. Dediğim gibi benim ilk taktığımda gerçekten çok ağrıdı. Çünkü daha ağzımdaki yaralar iyileşmemişti ve çıkarırken falan ağladım. Dedim ki hani ben çıkarmayayım, açlıktan öleyim lütfen. Ama hani o acıyı çekmeyeyim falan. Gerçekten gözümden yaş geldi.
Ama ona alışınca gerçekten gidiyor. Hala ağrı oluyor mu? Şu şekilde oluyor. Tedavi sürecinde plakları ilk taktığınız gün, zaten plakları genelde gece takmanızı öneriyorlar. Çünkü plakların ilk 10 saati çok önemliymiş. İşte o 10 saati salladım bu arada. İlk zamanları, hani ilk takıldıkları saatler çok önemliymiş. Çünkü ilk takıldıkları zaman plakların en sıkı olduğu zamanlar ve dişimizi en güzel sıktığı zamanlar. Bu yüzden plakları ben gece yatmadan değiştiriyorum genelde. Cumartesi sabahı uyandığımda ve ilk çıkardığımda, yani cumartesi kahvaltımı yaparken biraz ağrı oluyor. O da geceden çok fazla sıktığı için. Çünkü dişlerim yer değiştiriyor. Benim ilk ikinci ya da üçüncü plaktan sonra galiba dişim sallanmaya başladı ve ben gerçekten bu konuda çok endişelendim dedim. Hani dişim mi düşecek, çıkacak mı, ne olacak falan diye. Sonra doktora hemen işte yazdım böyle böyle dişim sallanıyor diye. O da dedi ki normal, hani bu diş sallanması, dişlerimizin yerinden oynaması çok normal olduğu için aslında bu dişlerimizin kayması, hareket etmesi, işte ben dokununca yani bildiğim böyle sallanıyordu. O sallanması da çok doğalmış çünkü dişlerimiz yer değiştiriyor ve şekil değiştiriyor. Ben onu o an anlamamıştım fakat 4 ya da 5. plakta gerçekten dedim ki benim dişim böyle değildi, değişmiş diye dedim. Hani sürekli gördüğüm için hani fark edilmiyor ama dikkatli bakınca şey oluyor. Ben birkaç şey daha aklıma geliyor. Aklıma geldikçe bahsediyorum aslında. Ben şeyden bahsetmek istiyorum. Ben gittim işte plaklarımı taktırdım. O cumartesi sabahından başlayarak anlatmak istiyorum. Cumartesi sabahı kalktım, kahvaltı yaptım falan. Pazartesi günü okula geldim. S'leri söyleyemiyorum. Ama hani S, Ş, R, T falan bu harfler yok bende. Gerçekten söyleyemedim. 3-4 gün sonra alıştım ama hani ilk günlerde söyleyemedim. Ve hani ilk günlerde gittim okula, dedim kanka işte yaptırdım plaklarımı falan. Diyor ki plak hiç belli olmuyor falan dediler bana. Ama hani ben o kadar hissediyorum ki, o kadar onun ağrısı, şuradaki yaralar falan o kadar hala hissediliyor ki. Benim normalde braketlerim var. Yani braket dediğim şey, yanlış bilgi vermiş olmak istemiyorum burada. Yapışkanlarım var diyeyim. Bu dişlerimiz normal. Bu şeylerin daha sert tutması için yapışkanlar yapıştırıyorlar dişlerime. Benim şöyle şurada, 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 şurada bir de arkalarda 8, 6, 8 tane falan olması lazım. Bu dişlerimizi önce törpülediler biraz dişlerimi. Sonra temizlediler plakları falan, şeylerim. Dişlerimiz üzerindeki işte şeyleri. Ondan sonra bu yapışkanlardan taktılar. Bunları takması için de ağzımızın biraz daha temiz olması gerekiyormuş. O yüzden temizlediler. Onlardan taktılar ve o sayede plaklar daha iyi oturuyor. Daha doğrusu tam oturuyor. Ve o şekilde daha sıkı bir tedavi uygulanmış oluyor. Başka aklıma gelen bu şekilde. Birkaç şey daha var. Onu da söylemek istiyorum.